Selamlar dostlar, Witcher'ın dördüncü sezonu hızla çekilmeye devam ediyor ve Redanian Intelligence'ın haberine göre üçüncü ya da dördüncü bölümden itibaren Regis de kitaba uygun olduğu tahmin edilen bir şekilde karşımıza çıkacakmış. Regis'in de ilk görüntüsü tam da bu sıralarda piyasaya çıktı. Lauren abimiz can veriyor Regis'e. Acayip iyi bir oyuncudur kendisi, o konuda şüpheye bile gerek yok. Bakalım Regis karakterinde nasıl bir iş çıkaracak. Düşen resimlerde ceketli ve ceketsiz hali var ve bence kostüm işini iyi kotarmışlar. Bazı noktalarda malumunuz netflix bu konuda da sıçıyordu ama en azından Regis'i iyi kıyafetler içinde göreceğiz. Diziye konu edilen bölümlerse Regis'in Geralt'ın grubuna katılmaya karar verdiği, Zoltan'ın Regis'in içkileriyle zil zurna sarhoş olduğu yerler olacak. Yine sızdırılan görsellerde bulunan rahiplerde serinin bu kitabına ismini veren ateşle imtihan meselesine değineceklerini gösteriyor. Kitapta en sevdiğim ve en heyecanlı bölümlerden birinin bu olduğunu da belirtmem lazım. Ama spoiler vermemek adına mevzuyu burada kapatıyorum. Dediğim gibi Regis'in hikayesine ne kadar değinirler bilemiyorum ama kitaplarda geçen hikayesini izlemek isterseniz yine kanalımda mevcut. Çıkan karttan ona da ulaşabilirsiniz. Bu arada Kayıp Rıhtım'ın her sene düzenlediği okur anketinde yılın en iyi geek kültürü kanalı kategorisinde sağ olsunlar beni de aday göstermişler. Desteklerinizi beklerim. Dümenden bir ödül alırsak güzel olabilir kanal adına. Evet dostlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Kısa bir video oldu ama hiç yoktan iyidir diyor. Bitmiş bayramınızı kutluyor ve bu diyardan gidiyorum. Kanala maddi olarak destek olan katıl üyelerime çokça teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.